Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda da Odin'in özelliklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Hepimizin merakla beklediği bir şampiyondu Odin arkadaşlar ve nihayet Marvel Şampiyonlar Turnuvası'na giriş yapıyor. Burada da şu anda karşımda özelliklerini içeren dosya açık. Şimdi özelliklerini okumaya başlayalım. Evet, hepinizin bildiği gibi kozmik şampiyon olacak Odin tabii ki. Odin, Asgard'ın kralı ve sayısız zorlu Asgard tanrının babasıdır. Ancak Odin, Odin Force yani Odin gücü adı verilen muazzam bir kozmik enerji kaynağına sahip olan Asgardlıların en güçlüsüdür. Bu güç o kadar büyük ki Odin'in ezici gücünden kurtulmak için Odin Sleep yani Odin uykusu adı verilen komaya benzer bir duruma girmesi gerekiyor. İşte aynı Thor'un ilk filmindeki gibi arkadaşlar. Dokuz diyarın koruyucusu Odin ve oğlu Thor, Asgard'ı diğer dünyadan gelen tehditlere karşı koruyor diyor. Evet, mekaniklerine geldik. Odin çeşitli güçlü takviyeler kazanmak için Odin Force'unu kullanır ve benzersiz takviyelerinden her biri için diğer yeteneklerini geliştirir. Odin, Odin ayrıca rakibinin maksimum sağlığı ile hasarını ölçeklendirerek daha hantal rakiplerden yararlanır. Kendini güçlendirmek için Odin, dövüşler arasında Odin Sleep'e girerek bonus takviyeler alabilir. Müttefiklerini güçlendirmek için müttefiklerine Asgardlı kalıntıları verebilir demiş. O zaman gelsin Odin'in yetenekleri arkadaşlar. Daha doğrusu önce güçlü yönleri, güçlü yönleri ve zayıf yönleri. Evet, güçlü yönlerinde dev katil demiş arkadaşlar. Odin'in birincil hasar kaynağı rakibinin maksimum canına göre ölçeklenen doğrudan hasardır. Bu ona büyük sağlık istatistiklerine sahip tanklı rakiplere karşı çok daha kolay bir zaman sağlar. Yani rakibin maksimum canına göre hasar veriyormuş. Yeni bir mekanizma. Takviye çeşitliliği. Odin kendisi ve müttefikleri için tüm dövüş boyunca devam edebilecek birçok benzersiz takviyeye erişebilir. Bu onu benzersiz takviyelerin önemli olduğu yollar için harika kılar. Anlaşılan geliştirilmiş karosu için veya takviye isteyen karolar için oldukça uygun bir seçim olacak. Bence hiddetli olur. Evet, zayıf yönleri etkisiz bırakma ve sendeletme demiş. Odin tüm hasarı ve faydası için takviyelerine güvenir. Bu nedenle onu güçlendirmelerinden al- alabilen bir rakip onu yenmek için çok daha kolay bir zamana sahip olacaktır. Yani takviyelerini etkisiz bırakanlara karşı etkili değil. Ve ardışık dövüşler. Bu e, çok farklı bir zayıf yönü arkadaşlar. Odin, Odin uykusu etkilerini kazanmak için müttefikleriyle alternatif dövüşler yapabildiğinde en iyi performansı gösterir. Ard arda dövüşlerde kullanılırsa ilk dövüşten sonra daha zayıf olacaktır diyor. Yani siz Odin'i bir kere kullanacaksınız, sonra bu hero'nun bir, bir, bir savaşlık uyuması gerekiyor arkadaşlar. Uyuduktan sonra eski güçlerini kazanacak. Eğer o uykusundayken yani Odin Sleep etkisi altındayken savaşırsa daha az etkili olacak demek istiyor burada. Evet. Gelelim yeteneklerine. Odin uykusu yani Odin Sleep. Odin'in bir saldırgan olarak ilk dövüşünün ve bir savunmacı olarak her dövüşünün başlangıcında Odin Sleep efektlerini kazanır. Yani savunmadayken her dakika Odin Sleep olacak arkadaşlar ama saldırgan olarak ilk dövüşünde kazanacak. Odin'in takım arkadaşları bir dövüş kazandığında Odin'in bir sonraki dövüşünün başlangıcında Odin Sleep efektlerini kazanır diyor. Yani aynı Apokalips'in süper yeteneği gibi arkadaşlar, Kıyamet'in yani. Kıyamet hani Savaştı mesela, sonra bir savaş oturdu, arkadaşı dövüştü. Yani başka bir takım arkadaşını kullandınız. Sonra tekrar Apokalips'i getirdiniz, o canını yeniliyor. Hani bir tur oturduğu için. Odin de işte gücünü geri kazanması için e, takım arkadaşının dövüş kazanması gerekiyor. Yani Odin'i tek başına bir yere sokamazsınız arkadaşlar. Yanında biri olmak zorunda gibi düşünebilirsiniz. Atıyorum böyle tek hero isteyen yerler falan ama tek dövüş olur öyle durumda. Evet, Odin Sleep aşağıdaki etkileri sağlar. Hiddet takviyesi saldırı puanını iki bin beş yüz seksen altı arttırıyor. Maksimum iki yığın. Zırhlanma takviyesi de zırh puanı üç bin yüz elli arttırıyor. Maksimum iki yığın. Vallahi hem onu tank yapıyor hem de saldırısını iki katına çıkartıyor arkadaşlar. Maksimum iki yığın diyor bir de. Ee, üç katına çıkartabilirsiniz yani onun saldırısını bu şekilde. Veya dört katı mı artık? Şimdi hesabını yapmayayım onu. üç katıdır büyük ihtimalle. Evet. Odin gücü arkadaşlar. Odin Force. Burası çevrilmemiş. Neymiş bakayım. Ee, Odin veya rakibi yere devrildiğinde e, Odin yükü e, aynen Odin gücü yükü kazanıyoruz. Ya biz yere devrileceğiz ya da rakip yere devrilecek. O zaman Odin yükü kazanıyoruz. Odin gücü yükü yani. iki Odin Force yükü ile Odin Force etkisine sahip bir sonraki saldırı tüm Odin Force yüklerini tüketecek ve bir bonus etki tetikleyecektir. Evet. Bakalım. Bir sonraki saldırıya göre bunu belirliyoruz yani. Evet, yeteneklerine gelelim. Ağır saldırılar. İsabet halinde yedi saniye boyunca savaş gücü oranını yüzde on arttıran bir enerji verme takviyesi kazanın. Maksimum bir yığın demiş. Eğer Odin gücü varsa isabet halinde Odin'in benzersiz takviyelerinin her biri için bir enerji verme takviyesi kazanın ve yedi saniye boyunca savaş gücü oranını yüzde beş arttırın. Maksimum beş yığın demiş. Yani yukarıdakine ek olarak bunu da kazanacakmışız arkadaşlar. Gücünü çok güzel doldurabilir bu sayede. Evet. Şu özelliği çok beğendim. Daima aktif. Vuruş mesafesi, vuruş mesafesindeyken Odin'in tüm kişisel takviyelerinin süresini duraklatın demiş. Adeta Bay Fantastic'in kozmik sinerjisi gibi. Arkadaşlar hani rakibe vurduğunuzda üstünüzdeki takviyeleri bir saniyeliğine duraklatıyorsunuz. Odin rakibin yanındayken adeta e, takviyelerini duraklatıyor. Tam bir Omega Red şeyi ama. Omega Red bunu durdurur arkadaşlar. Kırmızı Omega'nın da o kadar çok yakında duramayız ya. Kırmızı Omega'ya pek etkili olmayacak demek bu. Evet, devam edelim. Özel saldırı bir. Mızrak efsaneleri demiş. Etkinleştirildiğinde yedi saniye boyunca zırh, dirençler, otomatik blok ve kaçış etkilerini göz ardı ederek bir gerçek saldırı takviyesi kazanın demiş. Gerçek saldırı güzel. Odin gücü. Etkinleştirildiğinde blok becerisini yedi saniye boyunca yedi yüz birim arttıran bir bulwark yani siper takviyesi kazanın. Maksimum bir yığın adeta e, dayanıklılığı da çok iyi oluyor bu sayede. Unutmayın bu arada. Ne zaman bir takviye kazansa rakibin yanında durduğunuz sürece o, bu takviyelerin süresi duraklatılacak arkadaşlar. Yani şimdi burada e, gerçek saldırı, siper takviyesi falan kazanıyor ya. yedi saniye çok azmış demeyin. Rakibin yanında durdukça onun süresi geçmeyecek çünkü arkadaşlar gayet güzel. Geliştiricinin notu. Odin'in bir nolu özel saldırısından iki benzersiz takviyeye erişim vardır diyor. Ve bu bir dövüş sırasında Odin'i hızlandırmak için çok önemlidir diyor.
Özel saldırı iki. Yıldırım saldırısı. Etkinleştirildiğinde özel saldırı sona erene kadar Odin üzerindeki tüm takviyelerin süresini duraklatın. Herhalde rakipten uzaklaşıyoruz. Son vuruş Odin'in benzersiz takviyelerinden her biri için bir doğrudan patlama hasarı verir. Her biri on bir bin altı yüze kadar rakibin maksimum sağlığının yüzde iki nokta yetmiş beşini verir diyor. Adeta rakibin maksimum canıyla hasar veriyor arkadaşlar. Acaba labirentte etkili olur mu? Veya Abyss'te. Bir de her vuruşu diyor. Ee, ben, üstümüzdeki her benzersiz takviye başına doğrudan hasar patla aynen patlama hasarı veriyoruz. Ve rakibin maksimum sağlığının yüzde iki nokta yetmiş beşi. Her tak, her bir takviyeye yüzde iki nokta yetmiş beş can yani arkadaşlar. Tabii bu on bir bin altı yüzde sınırlandırılıyor. Ama bunu tam çözemedim. Gameplay'ini yapmak lazım bunu anlamak için arkadaşlar. Ama Odin'in hasar mekanizması bu gibi geldi bana. Odin gücü varsa da etkinleştirildiğinde Odin'deki tüm kişisel takviyelerin süresini yeniliyor arkadaşlar. Geliştiricinin notu. Odin'in iki nolu özel saldırısındaki son vuruşta bir hasar sınırı vardır. Bu taban saldırı puanına göre ölçeklenir. Yani seviye atlatarak bu hasar sınırını arttırabilirsiniz diyor. İyiymiş. Devam ediyoruz. Özel saldırı üç. Yargı demiş. Odin'in dövüş sırasında herhangi bir zamanda kazandığı tüm kişisel takviyelerinin bir kopyasını edinin diyor. İşte bu arkadaşlar. Odin gücü tüm takviyelerin süresini on beş saniye boyunca yüzde yirmi beş arttıran bir uzatma, uzatma takviyesi kazanın diyor. Geliştiricinin notu. Daha uzun dövüşlerde daha fazla hasar için Odin, Odin uykusu tarafından verilen hiddet ve takviyelerin kopyalarını elde etmek için üç nolu özel saldırısını kullanabilir. Ancak diğer takviyeler için Odin'in bonus takviyeleri biriktirmesini engelleyen azami yüke sahip olduğuna dikkat edin. Azami, aynen, yanlış mı oldu? Yani şurada ilk özellikle okuduk ya arkadaşlar, neredeydi o? Evet, Odin uykusunda hiddet takviyesi ve zırhlanma takviyesi maksimum iki yığın kazanıyordu biliyorsunuz. Bunu iki, ikinci kez yani ikisini de kazandığınız zaman nasıl bir e, tank olacak ve saldırısı ne kadar artacak göreceğiz arkadaşlar. Çok güzel valla. Merakla bekliyorum. Özel saldırı için uzun dövüşlerde atmak lazım. Bu özellikle labirentte merak ediyorum. Labirentte nasıl olacak acaba? Hep beraber deneyeceğiz. Evet, özel saldırı üç demiştik. Ve gelelim süper yetenek. Ay, süper yetenek değil bu. Baba Odin'in Mahzeni isimli dövüş öncesi ve dövüşler arası yetenek, yetenekleri var arkadaşlar. Aynı üç bin yüz kredi veren Baba Odin'in mahzeniyle aynı olmuş ismi arkadaşlar. Artık o dövüş öncesi ve dövüşler arası yetenek olmuş. Odin dövüş öncesi ekranından bir sonraki dövüşe dövüşler arası yeteneklerini yerleştirebilir. Ve dövüşe giren Odin hariç bir sonraki takım arkadaşı tüm görev boyunca devam eden dövüşler arası yeteneğini kazanır diyor. üç tane var. Thrudstock her dövüş sınırsız bir aptitude takviyesi kazanır ve hiddet, zırhlanma ve isabet takviyelerinin gücünü yüzde on üç arttırır diyor. Draupnir her dövüş tek bir kaynaktan maksimum sağlığının yüzde on sekizinden fazlasının kaybını önleyen sınırsız bir koruma takviyesi kazanır. Vallahi ittifak savaşında bu kullanılır bence. Bu takviye bir üç nolu özel saldırıyla vurulduğunda kaldırılır ve hasarı azaltmaz diyor.
üç yani özel saldırı üç hariç diğer tüm vuruşlardan maksimum sağlığımızın yüzde on sekizinden fazlasını kaybetmemizi önleyen sınırsız bir koruma takviyesi. Vallahi ittifak savaşlarında knockout vermemek için çok iyi bir dövüş öncesi yeteneği bu arkadaşlar. Tabii arkadaşımıza atıyoruz. Takım arkadaşım, arkadaşımıza ve dövüşler arası yetenek oluyor bu. Vallahi çok güzel bir koruma özelliğiymiş bu. Rakibin mesela özel saldırı ikisine yakalanırsanız eğer çok fazla vuruşu yoksa böyle tek vuruşlu falansa rahatça kurtulursunuz. Evet, Stormbreaker diyor. Her dövüş şok direncini yüzde seksen arttıran süresiz bir, süresiz bir şok direnci takviyesi kazanır diyor. Adeta şok bağışıklığı veriyor takım arkadaşına. Güzelmiş. Hem kıyamet atlısı olacak hem de bunu atacaksınız. Düşünsenize. Odin'le kıyameti birleştiriyorsunuz. Mükemmel olur. Evet, bakalım geliştirici ne demiş. Odin müttefiklerine her biri belirli bir takviye içeren tüm görev boyunca süren üç dövüşler arası yetenek verebilir. Bazı kozmik şampiyon dostları bu takviyelerden ortalama bir şampiyondan daha fazla yararlanabilir. Odin'in mahzenini kullandığınız bir dövüşte yanlışlıkla Odin'i kullanmamaya dikkat edin. O dövüşler arası yeteneğini boşa harcayacaktır diyor. Valla şu Tratstok'u arkadaşlar, şu aptitude takviyesini veren Tratstok'u kozmik alet sürücüye atsak çok daha fazla hasar verir valla. Kozmik alet sürücü hem hiddet hem zırhlanma, isabet hepsini arttırıyor bu. E, kozmik alet sürücünün kendi e, aptitude'u da var. Valla o ikisini bir birleştireceğim. Şeyi geldiğinde Odin'de nasıl olacak bakalım kozmik alet sürücü. Evet, devam ediyoruz. Süper yetenek. dokuz diyarın koruyucusu. Odin veya rakibi devrildiğinde rakip aşağıdaki takviyelerden herhangi birine sahipse Odin yedi saniye süren karşılık gelen bir takviye kazanır. Her biri en fazla bir yığın. Aynı Dragon Man'in süper yeteneği arkadaşlar. Rakipte hiddet takviyesi varsa biz de saldırı puanımızı altı yüz kırk altı buçuk arttırıyoruz. Ya da Morning, sabah yıldızının şeyi miydi, süper yeteneği miydi? Öyle bir şey. Zırhlanma takviyesi zırh puanını dokuz yüz arttırır. Her biri en fazla bir yığın diyor ama arkadaşlar. Stacklenmiyor yani. Fiziksel güçlendirmeye direnerek fiziksel direnci yedi yüz arttırır diyor. Luke Cage ile dövüşürken atıyorum biz de fiziksel direncimizi güçlendireceğiz. Enerji takviyesine direnç, enerji direncini yedi yüz arttırır ve kritik direnç takviyesi de kritik direncimizi arttırıyor. Geliştiricinin notu. Odin uyandığında diğer yetenekleriyle birlikte ölçeklenen üç benzersiz güçlendirmeye daha erişim elde eder. Bunlar Odin vurma mesafesindeyken de duraklatılabilir. Bunların verdiği özellikten ziyade arkadaşlar Odin'in benzersiz takviye açmasında çok büyük bir katkısı var. Çünkü siz Odin'le L iki atarak üstündeki her e, özgün takviyeye karşılık rakibe e, maksimum sağlığının yüzde iki nokta yetmiş beşi kadar hasar vereceksiniz. Buradan gelecek olan özgün takviyeler bu hasarınızı arttırmada da çok yardımcı olacaktır. Yani siz bunu uyandırsanız yeter. Bu takviyeleri kazanın yeter, yeter arkadaşlar. İlla seviyesini arttırmanız gerekmiyor. Odin'in süper yeteneği muhtemelen sadece uyandırılabilir gibi geldi bana.
Evet, devam edelim. Sinerjiler. Sinerjilerini çok merak ediyordum arkadaşlar. Ee, pek beklediğim gibi değilmiş ama okuyorum şimdi. Diyar Muharebesi. Mephisto ile benzersiz sinerji. Odin yaşayan her takım arkadaşı için yüzde beş saldırı puanı kazanır diyor. Gayet güzel bir güçlendirme bu. Ama Mephisto lazım. Mephisto knockout edilen her takım arkadaşı için yüzde beş saldırı puanı kazanır. Tam tersi olmuş yani. Odin Sons ve Odin's Daughters. Thor, Loki, Hela ve Angela ile sinerjileri. Thor ve Hela takımın kazandığı her dövüş için yüzde beş takviye süresi demiş. Vay be. Güzelmiş bu. Ama Thor ve Hela gibi e, hero'lara yapılıyor. Bari bütün kozmik şampiyonlara falan olsa güzel olurmuş. Loki ve Angela. Aynısı rakibin, hani takımın kazandığı her dövüş için yüzde beş takviye potansiyeli demiş. Warmonger. Hela ile benzersiz sinerji. Odin bir görevin son düğümüyle savaşırken yüzde on saldırı puanı kazanıyor. Yani son karo ile dövüşürken arkadaşlar demek bu. Son karoda yüzde on saldırı puanı kazanıyor. Hela ise ağır saldırısını yüklerken iki kat daha fazla hiddet takviyesi kazanır. Hmm. Acaba bu Hela'yı mükemmel bir hero yapabilir mi? Denemek lazım. Merak ettim bu sinerjisini. Evet, Oathsworn. Heimdall'la sinerjisi var arkadaşlar. Bunu beğendim. Heimdall dövüşün başına bir kez Odin için adı, araya, Odin adına araya girerek geriye atılarak bir buçuk saniye boyunca blok tutacak ve bir kusursuz blok takviyesi kazanacak ve kusursuz blok şansı da on saniye boyunca yüzde yüz arttıracak diyor. Ben beğendim bu sinerjiyi çünkü unutmayın Odin'in takviyeleri rakibin yanında olunca duraklatılıyor. Adeta tüm savaş kusursuz blokta dövüşmemizi sağlayabilir gibi geldi bana arkadaşlar. Denemek lazım. Heimdall, Heimdall'ın bir ağır saldırı yükleyerek kazanılan süresi hiddet, zırhlanma, isabet ve yetenek takviyeleri yüzde on beş güç kazanır diyor. Normal bir sinerji gibi geldi bana ama fena da değil. Arkadaşlar mı? Thor Ragnarok, Hulk Ragnarok, Thor Jane Foster. <laughs> Zırh puanı veriyor ve düşmanlar Kızıl Kafatası ve Thanos yüz elli beş kritik puanı kazandırıyor. Evet, Heimdall ve Hela sinerjisini merak ettim arkadaşlar. Göreceğiz. Ama Thor'u daha güzel bir, Thor'u veya Loki'yi çok iyi hale getirir diye bekliyordum arkadaşlar. Belki takımın kazandığı her dövüş için yüzde beş takviye potansiyeli güzel olabilir. Loki için de yok yani, kimi kandırıyor. Evet. Gelelim önerilen ustalıklara. El becerisi ustalığı öneriliyormuş. Yani dexterity zaten <laughs> herkeste açık olan şey. Odin iki nolu özel saldırısını gerçekleştir-, gerçekleştirmeden hemen önce bir saldırıyı atlatırsa el becerisinin isabet takviyesinin süresini duraklatabilir ve bu saldırının son vuruşundaki patlama hasarını arttırabilir diyor. Evet, bu önemli arkadaşlar. El becerisinden çünkü biz bir takviye daha alıyoruz. Ve L ikimizi atarken takviyelerimiz duraklatıldığı için o da benzersiz bir takviye sayılacak. Bu da yüzde iki nokta yetmiş beş daha fazla hasar demektir. Odin'le L ikinizi atmadan önce, önce mutlaka el becerisi yaptığınızdan emin olun. Adeta geriye çekilip hemen L ikinizi atıyorsunuz. O mantık. Kusursuz blok ve blok becerisi. Odin'in kişisel takviyelerini duraklatmak için vuruş mesafesinde kalması gerektiğinden ortalama şampiyondan daha fazlasını bloklaması gerekir. Yani engellemesi. Bloğunu güçlendirmek için fiş hasarını azaltacaktır diyor.
Aynen, bloğunu güçlendirmek fiş hasarını azaltacaktır. Zaten bu çoğu oyuncunun da fulllediği bir ustalık arkadaşlar. Kusursuz blok bilemem de blok becerisinin full olması önemlidir. Evet, Odin bu şekilde arkadaşlar. Beğendim ama daha fazlasını bekliyordum ben Odin'de gerçekten. Belki beklediğimden de fazlası vardır. Daha denemeden bilemeyiz. Şimdi okuyunca bu ne böyle diyebilirsiniz belki arkadaşlar. Çünkü ben başta öyle dedim. Daha iyi bir şey beklerdim. Bu Odin değil. Biraz Odin hak etmedi bunu falan demiştim. Ama e, oyunu test edince o özel saldırı ikisindeki hasarını ve e, takviye çeşitliliğini ve dayanıklılığını çok merak ediyorum açıkçası. Ayrıca dövüş öncesi yeteneklerini dövüşler arası yeteneğe çevirince, yani aynen dövüşler arası yetenekleri çevirince takım arkadaşlarına da nasıl bir katkı yaptığını çok merak ediyorum. Bunları bekleyeceğiz, deneyeceğiz ve hep birlikte test edeceğiz, göreceğiz. Çok merak ediyorum gerçekten Odin'i. Evet, bu da Odin'in özellikleri de bu kadar arkadaşlar. Sorularınız varsa bekliyorum. Anlamadığınız bir yer olduysa yorumlara yazıp sorabilirsiniz, cevaplarım. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere.